Arkadaşlar herkese merhaba. Ve işlerimi bitirdim. Hayvanların yanına yine gidiyorum. Kral da hayvanların yanında. Sabah bir köpeklerle dalaştı. Geri çağırdım, gelmedi. Hayvanlarla devam etti. Yoksa birlikte gelecektik. Şimdi hayvanların yanına gideceğiz. Orada videoya devam edelim. Kral beni fark etti. Şu an bana bakıyor. Da tanıyamadı herhalde. Ya! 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 Şimdi geliyor. Bugün beni atlattın, kaçtın. Arkadaşlar köpek her şeyden önce yani hayvanlara düşkün. Zaten bizim için önemli olan oydu. Yabana gitmesiydi. Bizim için önemli olan hayvanlarımızı korumasıydı. İyi köpek, memnunum. Artı biraz da saldırgan oluşu bizim için de daha şey oldu yani. Daha iyi oldu. Çünkü yani saldırmayan köpek kurt geldiği zaman da sürünün içinde olsa da bir şey yapamaz arkadaşlar. Sabah köpeklerle dövüşünde de babam sopayı araya koyunca köpeği bıraktı kaçtı. Ondan sonra köpekler bunu bir süpürttü arkadaşlar. 3 taneydiler köpekler. Davar sürüsündeki köpekler. Zaten Uğur Çağlar'ın videosunda biliyorsunuz onları. Bıraktı kaçtı. Ondan sonra köpekler bunu kovalamaya başladı. Buduş! Gel. Gel lan. Şikayetçi. Şu sopayı bırakayım. Sopadan korkuyor niyeyse. Gel. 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 Bozuş. <laughs> Eşek sen.
Ne? <laughs> Ayak vurma. Aslan parçası. Sabah geri dönmedin. Senin yemeğini de veremedik. Akşam da 7 ile kaldı arkadaşlar. Pişt, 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 pişt. Böyle göründüğü gibi değil arkadaşlar. Bulaşkan da köpek. Yani biraz şey gibi duruyor. Bu kafasını böyle öne eğdiği zaman kuyruğunu da paralel tutuyor. O zaman saldırıyor arkadaşlar. Saldırı pozisyonu o. Şimdi geldim arkadaşlar. Hayvanların yanındayım. Hayvanlarımız bu çukurlara dağılmış. Otluyorlar. Hava düne göre daha iyi. Bugün burada çok rüzgar yok. Güneşli de bugün. Bugün daha iyiyiz. Kral da burada yatıyor. Bugün biraz keyfi yok arkadaşlar. Sabah işte dediğim gibi bir dalaşma oldu. Keyifsiz <laughs> nedense bugün. Şimdi hayvanların birazı aşağı dereye indi arkadaşlar. Gidip onları oradan çıkartmam lazım. Orası hem ağaçlık hem sulu bölge olduğu için orada bir kurt saldırısı olabilir. Çünkü kurdun en fazla sevdiği alanlardan ağaçlık bölge, özellikle suyun olduğu yerlerde kokusunu kaybettiği için genelde o bölgelerde hayvana saldırır. Şimdi onları yukarı bunların yanına çıkartacağım. Yine böyle parça parça kesitler çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kral. Gel paşa gel. Arkadaşlar bugün de akşam ettik. Şimdi eve gideceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.